T V Londra ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Stoke Newington'da bulunan Aziziye Camisi'ne geldik. Burada bir kermes düzenlendi. Bu kermesten elde edilecek bütün paraları Türkiye'deki depremzedelere bağışlayacaklar. Tezgahlar kurulmuş. Cağ kebabı ile böyle bir başlangıç yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman ablalarımız, teyzelerimiz o elleriyle evlerinde yemekler yapmışlar, hazırlamışlar, getirmişler. Buradan satıyorlar. Dediğim gibi bütün geliri Türkiye'deki depremzedelere bağışlayacaklar. Şöyle isterseniz ufaktan bir selam verelim abilerimize. Kolay gelsin diyelim. Merhabalar, kolay gelsin. Arkaya gelebilir miyim oraya? Yanınıza şöyle. Oh, mis gibi sıcacık burası. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Kaç saattir buradasınız?
Sabah ondan beri buradayız.
Sabah onda başladınız. Bu daha birinci değil mi?
Bu birinci.
İkincisi de var.
İkincisi de var.
İkincisi de var.
Evet.
Bugün burada elde edilecek bütün paralar Türkiye'deki e, depremzedelere bağışlanacak.
Depremzedelere. Evet.
Nasıl bir duygu, ne hissediyorsunuz? Böyle bir projenin içinde yer almak nasıl bir his?
Çok iyi bir duygu. Çok memnunuz. İnşallah yardımlar yerine ulaşır. Önemli isteğimiz bu.
Kesinlikle. Buyurun, siz ne söylemek istersiniz?
Ben Mustafa Taşlıdere. Ee, hep herkese geçmiş olsun. Geride kalanlara Allah sağlık versin. Allah yardımcımız olsun. Bizler e, Avrupalı gurbetçiler olarak, İngiltere'deki gurbetçiler olarak elimizden gelen bütün imkanlarımızla seferber olduk. Yani e, her dernek, her bölgedeki insanlar eşya olsun, para olsun, bütün imkanlarımızı sefer ettik. Aksaray Derneği olarak bir milyon T L'ye yakın ahbap ve afata yardımda bulunduk. Ve hala da devam ediyor insanlar. Elimizden geldiği kadar.
Yardımlar devam ediyor. Bu kermes mesela bugün o amaçla düzenlendi.
Tabii. Tabii ki
Ve burada birçok insanın bir arada dayanışmasına da vesile oldu aslında bu kermes. Ne dersiniz?
elbette birlik beraberlik e, ruhumuz yani kabardı. Çünkü hepimizin acısı ortak olduğu için ve birlik beraberlik içinde bu acı günlerimizde oradaki depremzedelerimize bir nebze yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Yani biz bununla üzgünüz ama gurur da duyuyoruz. En azından birliğimiz, beraberliğimiz pekişti ve elimizden geldiği kadar bütün İngiltere'deki, Londra'daki insanlar buraya akın ediyorlar ve buradan toplanan bütün gelirleri depremdeki zedelerimize bağışlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah bir nebze eyvallah.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Dursun Bey, yanınıza gelelim mi? Dursun Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizi de haberdar ettiğiniz için.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz Londra T V'ye. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Bizlere gurur veriyorsunuz. Bütün Türk toplumu, bütün Müslüman toplumu, herkes e, kermes için, bu deprem için uğraşıyoruz. Herkesin hayrı kabul olsun diyelim şimdi.
Yoldan e, sign'ı okuyan yabancılar da geliyor destek olmak için.
Aynen, aynen, aynen.
Bu ne kadar güzel bir dayanışma.
Çok güzel bir şey. Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyoruz yani. Arkadaşların dediğinin arkasındayız biz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ediyoruz size.
Biz de teşekkür
Kolaylıklar diliyoruz. Dursun Bey, siz de mi dolaşalım?
Bekleyin.
Beş dakika bekleyin diyor Dursun Bey. Tamam.
Tamam.
Gelin buyurun. Gelin buyurun.
Tamam, biz hallettik.
Buyurun şöyle gelin.
Tezgahları tek tek dolaşalım.
Şimdi tezgahlarda burada ablalarımız, bizim bir cağ kebabımız daha var inşallah. Burada bekliyor.
Evet, sırada bir cağ kebap daha var.
Tamam. Bir cağ kebabımız da var. Onda biraz sonra da İnşallah bugün Allah izin verse herkes cağ kebap.
Herkes yiyecek cağ kebaptan bugün. Evet.
Bekir Başkanımız burada. Bekir buyur.
Bekir Bey, sizinle de konuşalım iki dakika.
İki dakika bir zaman röportaj yapalım.
Tamam şeydeyim ben bu
Tamam. Tamam.
Siz halledin, gelin lütfen.
Bayanlar burada, bayan ablalarımız hepsi burada.
Evet.
Onların bir ev yemekleri var, köy yemekleri var.
Şöyle bir bakabilir miyiz tezgahlara?
Siz şöyle bir
Şöyle bir aradan girelim. Hasan Bey çeksin. Heh.
ablanın şöyle
Su böreği, el açması börekler.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim. <laughs> Çok böyle ani oldu.
Ani oldu. Evet, biz aniden geliyoruz. Şimdi bunlar hepsi el emeği, göz nuru, evde yapılmış, hazırlanmış.
Hoş geldiniz. Hepsi, hepsi, hepsi. Evet. Turşularımız, yaprak sarmalarımız bizzat tanıdığımız ablalarımız bahçelerinden topladı elleriyle. Bidonlara doldurdu. Hepsi ev, ev, e, ev yapımı. Restoranlarımız keza o şekilde lahmacunları yapıp buraya getirdiler. Abilerimiz e, poğaçalar vesaire yaptılar. Hepsi çok güzel tatlarımız da var.
Hepsinin ellerine sağlık.
Mükemmel.
Az önce dışarıda gördüm. Sayın asılmış ya depremzedeler için toplanacak bağış diye. Yabancı insanlar da geliyor.
Depremzedeler olduğunu duyunca daha çok vermek istiyorlar. Para üstü almıyorlar.
Aa, ne güzel bir şey. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Hasan Bey, Hasan Bey çekim yapabildiniz mi? Tamam, bu şekilde ilerliyoruz.
Buradan biraz zor olur.
böyle gelsin.
Pay, e, bu tarafa almasak da
Yer almasak diyor, hadi. Tamam, tamam, hiç önemli değil. Buradan geçeriz. Tezgahları gösterme şansınız. Tamam, bakalım neler var. Ee, börekler.
Böreklerimiz var.
Bu nedir?
E, haşhaşlı börek bu da.
Haşhaşlı börek, poğaçalar.
Poğaçalarımız, e, yöresel e, böreklerimiz, pizzalar, dolmalar,
Evet. Pişiler. Gösterin bu şekilde.
Bugün Allah izin verirse akşam saat altı buçuk yediye kadar buradayız.
pişiler, dolmalar.
Altı buçuk yediye kadar buradayız.
yediye kadar buradayız yani.
Yayını görenler buyursun gelsinler.
Aynen. Aynen.
Duydunuz genç hanımefendi, insanlar fazladan para veriyor, para üstüne almıyor çünkü bağış yapmak istiyorlar.
Aynen. Aynen.
İlerleyelim, böyle pişiler var, tatlılar var aşağıda. Çok kalabalık, çok güzel bir gün maşallah. Şöyle aşağı doğru gidelim. Hasan Bey, siz yukarıdan çekme şansınız olursa.
Hasan abi şöyle yukarı kaldır Hasan Bey.
Hı. Siz çekin onları.
Şurada da ev tatlıları, bayanların, bütün bizim ev tatlılarımız burada bak, bayanların yaptığı ev tatlıları, ev tatlıları hepsi burada.
Oh oh, mis gibi.
Her şey burada. Herkes de evinde yapıyor bunları.
Evlerinde yapıp getirmişler.
Aynen aynen.
Şöyle yönetmenim detay alsın buradan.
Buyur şöyle bak Hasan Bey.
Kaç gün hazırlık yapıldı böyle bir iş için?
Vallahi bunlara aşağı yukarı bir haftadır bu işe hazırlık yapıyoruz.
Evet, bir haftadır.
Ablalarımız bir haftadır burada emekleri var. Hepsinden Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun.
Bir hafta sürdü. Bir hafta sürdü mü bu emeklere?
Sürmüştür tabii ki el yapı, bunlar hep el yapımı, tek tek açılıyor.
Sürdü. Hepsi el yaptı.
Tabii ki şuna
Nasıl hazırlıklar yaptınız? Ekip halinde mi çalıştınız? Ekip halinde mi çalışıldı? Herkese bir görev mi verildi? Nasıl yaptınız bu hazırlığı?
tabii ki herkese görev verildi. Herkes kendince, kendi çapında.
Sen şunu hazırla, ben bunu hazırlayayım gibi.
Ya tabii ki şimdi e, hepsinden aynı olmasın, çeşitlerimiz farklı olsun diye herkese ayrı ayrı görev verildi. Mesela sütlü tatlılarımız ayrı, şerbetli tatlılarımız, kek, cheesecake'ler, kurabiye tipleri. Yani sadece şu masa ayrı bir işlem oldu. Diğer tarafta tuzlularımız var, yemeklerimiz var. Hepsi ayrı ayrı çalışıldı. Ekip halinde, birlik halinde öyle.
Allah kabul etsin, ne diyelim.
Amin cümlemizin. Amin.
Emeğinize sağlık. Evet. Şöyle ilerleyelim Dursun Bey.
Geç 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 Fatma Hanım.
İlerleyelim. Bir de çocuklar için aşağıda yüz boyaması yapıyor.
Evet.
Oraya da uğrayacağız.
Aynen. Burada da meşrubatlarımız arkadaşlar işte.
Kolay gelsin. Şimdi bu tezgahta bebek mamaları, hazır bebek sütleri var. Ee, nasıl gidiyor?
Eee, iyi gidiyor. Daha da iyi gitmesini umuyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl e, esti böyle bir şeyi de tezgahına koymak, açmak, bebek maması?
Aslında şöyle söyleyeyim. Eee, biliyorsunuz zaten camimiz, eee, eee, bunu organizasyonu yaptı. Biz normalde bunları, eee, Suriye ve Türkiye'ye, eee, yollamak amacıyla, eee, topladık. Hayırseverler getirdi. Gümrükte şu an alınmadığı için, eee, tezgahımıza koymak istedik.
Evet. Harika. Çok merak etmiştim.
Eee,
Çok güzel bir cevap oldu. Çünkü insanlar da şu an izleyenler de diyecektir ki yani marketten gidip bunları aldılar, satıyorlar mı?
yani ihtiyacı olanlar lütfen, eee, gelsinler, alsınlar. Eee, on üç buçuk lira normalde şu an markette, biz beş liraya veriyoruz. Eee, ücreti dedik en azından gitsin, eee, depremzedelere.
Çünkü bunlar burada kaldıkça tarihleri de geçecek.
Evet.
En azından nakit paraya çevirip onu bağışlıyorsunuz. Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Yüz boyaması yapılıyor burada. Yüz boyuyorlar. Gel. Kimin yüzünü boyuyorlar? Sen mi seçtin bunu?
Aha.
Ne yapacaklar seni? Kelebek mi olacaksın?
Hayır, kedi.
Ne olacaksın?
Kedi.
Kedi mi olacaksın? Ay sen çok tatlı bir kedi olacaksın. Biz kızların da var.
Evet.
Merak ediyor musun nasıl oldu? Aynaya bakacaksın şimdi değil mi? Çok tatlı oldun bence. Kolay gelsin. Bye bye. Don't worry. Yüzünü göstermek istemiyor. Bazen ben it's okay, no worries. İçeriye de geçmek isterseniz Hasan Bey orada da
Burada da aynı zamanda
Buradan bu yanda yok Fatma Hanım.
Dursun Bey.
Buradan bu yanda yok. Burada da, burada da arkadaşlar yemek yeme yeri var.
burada da yemeklerini burada yiyorlar, gösterebiliriz.
Tamam.
Şurada bir iki dakika bakalım, göz gezdirelim, ondan sonra
Bakalım bir göz gezdirelim neler yapıyorlar.
buyurun.
Çok güzel organize edilmiş. Ee, evet.
Aynen aynen. Allah razı olsun. Bütün buradaki toplumumuz, herkesin emeği var burada. Yani herkes elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çabalıyor. Burada da ya toplum burada geldi, yemeklerini aldım. Burada yemek yiyorlar yani.
Ha, yemeklerini alan geliyor, oturup burada yiyorlar. İçerisi daha kalabalıkmış arkadaşlar. Şöyle bir gidelim Dursun Bey'le birlikte.
Şurada iki dakika şuradan bir şöyle gez, bir iki dakika şöyle bir gezdirin ablayı. Sen gezdir, gel gel.
Ben hallederim.
Tamam, sen halledersin.
Ben masalara giderim.
Şöyle bir dolaş, tamam.
He, ben rahat olun. Tamam, ben bir dolaşırım. Ben bir dolaşırım. Merhabalar. Afiyet olsun. Nasılsınız?
Çok şükür, teşekkür ederiz. Sizler nasıl?
T V Londra'dan geldik. Şöyle dedik kermesi bir ziyaret edelim. Kaç gündür radyoda, televizyon programlarımızda dile getiriyoruz. Çok güzel bir olaya vesile oldunuz bugün buraya gelip yemek yiyerek. Neler söylemek istersiniz Türkiye'de yaşanan olayla ilgili? Siz konuşun ya, ne olacak? Lütfen rahat olun. Neler söylemek istersiniz? Abiye mi gidip? Abiye gidip o kadar laf ettim var ya, o kadar laf ettim. Abicim yüzünü dön. Gel kurban oldum.
Buyur.
Şimdi neden bugün buradasın?
Neden bugün buradayız? Bugün burada deprem için bir şey yapılıyormuş. Biz dedik gelelim, bir katkımız olsun, bir faydamız olsun. Acıları paylaşalım, başka ne diyeyim. Onun için geldik biz.
Cansın, can. Emeğiniz hak katında kabul olsun. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir... No no no, hiç sorun değil. Beni gören heyecanlanıyor. Normaldir. <laughs> Diyor ki özür dilerim canım. Şöyle çocukları bulacağım. Onlara soracağım. Ne yapıyorsunuz? Hello. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bugün burada? Ne yapıyorsun bugün burada? Yerim yerim. Seni yerim ben. Hah. Tamam, zaten insanlar yemeklerini yiyorlar. Ee, Bekir Bey dışarıda, onu hemen bir alalım. Yok istemedi. Şey, Bekir Bey'le konuşalım. Ufaktan tekrar yürüyüp toparlayalım isterseniz.
Erdal Bey. Merhabalar.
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 Nasılsınız? Şöyle kamerama bir dönerseniz.
Teşekkürler siz. Yani
Neden bugün buradasınız?
Ee, ziyarete geldik. Depremde zarar gören vatandaşlarımız için Aziziye Camisi bir kermes düzenlemiş. Biz de katkıda bulunmak için buradayız.
Kalabalık nasıl? Nasıl buldunuz bu dayanışmayı?
Bayağı kalabalık, bayağı kalabalık. Yani depremin ilk gününden bu güne kadar Türk toplumu e, Türkiye'deki depremzedelere yardımlarını devam ettiriyorlar. Bu da onlardan birisi. Şu an Londra dışında da Portsmouth'ta, Leicester'da da bu tür faaliyetler devam ediyor.
Bu yardımsever ruhu hiç kaybetmedi insanlar. Son ana kadar bugün bile buradalar, hepsi bir arada. Hafta sonu olması güzel, böyle güzel bir günde hem vesile olundu, insanlar bir araya geldi. Dışarısı kalabalık, içeriye baktınız mı bilmiyorum. İçerisi de kalabalık.
Yani bu e, Türkiye'deki yardımlaşma ruhu e, depremzedelerin yaraları sarılana kadar devam edecek.
Çok güzel oldu.
E, hem Londra'da hem Londra dışında bu Türk milletinin e, ruhunda olan bir şey.
Teşekkür,
Bunu hiçbir zaman kaybetmedik.
teşekkür ediyoruz. Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi arkadaş gerekeni söyledi. Onun için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Londra dışındaki kurum ve kuruluşlar, sizler de birçok iş yapıyorsunuz ama oralara gelme şansımız olmuyor bazen. Videolar çekip bize iletirseniz kendi en azından kişisel sayfalarımızdan paylaşma şansımız olur. Bekir Bey aşağıda kaldı. Onunla da görüşüp sonra mı gitseydik? Buralardaydı ama içeri mi geçti acaba? Bekir Bey'i gördünüz mü? Az önce buradaydı ama yes. Çünkü onunla da ah, alalım dışarıya mı alalım, içeri mi geçelim?
Ha, Bekir Bey burada.
Dışarıya alalım daha iyi olur. Yeah.
Şuradan şey alalım.
Gitmesin ama. Bekir Bey, sizi bir dakika alabilir miyiz lütfen hocam? Şöyle duralım.
Arkada şey gözüküyor.
Gençler var görevli ama e, göremiyorum şey masa masa temizliği için.
Bekir Bey e, çok güzel bir organize olmuş. Aziziye Camisi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Yani tüm hay, tüm hayırseverlerden Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ee, gerçekten güzel bir kermes oldu. Olay oluyor elhamdülillah.
Daha da devam edecek.
Ee, daha da devam edecek. Yani gidebildiğimiz kadar gideceğiz inşallah. Yani e, tamamen tüm gıdalar satılıncaya kadar ve biliyorsunuz her kuruşu depremzede kardeşlerimize gidecek. Elhamdülillah Aziziye Camisi olaraktan şu, e, şimdiye kadar e, kırk üç bin gönderdik. Sterlin olaraktan kırk üç bin sterlin gönderildi. Allah hepsini, herkesin hayrını kabul eylesin. elli bin ton giyecek ve yiyecek gönderildi. Şu anda da bunu e, şu niyetle yaptık. E, İngiltere'de e, genelde bir kültürümüz haftada bir veya ayda bir dışarıdan yeme kültürümüz var.
Evet.
Bunu da hayıra döndürelim, hayıra yönlendirelim diyerekten böyle bir kermes organize ettik. Allah herkesten razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Tekrar dışarıya doğru gidelim. Cağ kebabın, cağ kebabın orada kapatalım. Şimdi Aziziye Camii Stoke Newington'da e, petrol station'ın tam karşısında. Adres postcode olarak bilmiyorum ama hatta postkodu da bulabilirim sizler için. Hemen şu küçük bir araştırma yapalım. Postkodu bilen var mı buranın? Bilmiyoruz.
N on altı ya Aziziye Camii yazsınlar gözüküyor.
Tamam, Aziziye Camii yazın, Google'dan çıkar ya. Ben hemen yazacağım şimdi sizler için. Adresi bulacağım. Hem biraz yürürken şöyle bir Aziziye Camii. Aziziye Mosque. yüz, yüz on yedi Stoke Newington Road. yüz on yedi Stoke Newington Road. yüz on yedi Stoke Newington Road, dediğim gibi police station'a yakın, e, petrol istasyonuna yakın burası. Şöyle.
Uzun zamandır şöyle ev yapımı pasta, börek, poğaça yemedim diyorsanız burası tam yeri. Hem burada gelip karnınızı doyuracaksınız ve vermiş olduğunuz paralar da Türkiye'deki depremzedelere ulaştırılacak. Aziziye Camisi'ne teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir gün hazırladıkları için. Ne yapıyoruz Hasan Bey? Tamam. Tabii ara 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 devam edecek. Tabii bu, bu tarz etkinlikler devam edecek. Devam ettikçe de bizler bunların haberlerini, paylaşımlarını yapacağız. Cağ Kebap'ın oraya gidelim Hasan Bey. Orada yayınımızı toparlayalım isterseniz eğer. Evet, arkaya dikkat ederek yürürsek eğer. Tabii e, çocukların e, hafta sonu olduğu için birçoğunun kursu falan var. Bu saatten sonra daha da kalabalık olacak. Çocuklar kurstan çıkacak ya da işte öğlene kadar çalışan anne babalar çocuklarını alıp getirecek. yüz on yedi Stoke Newington Road, zaten e, Google'dan arama yerine Aziziye Mosque diye yazarsanız adres direkt karşınıza çıkıyor. Yol tarifine basıyorsunuz, direkt geliyorsunuz. E, altı, altı buçuğa kadar, hatta belki yediye kadar sürecek e, buradaki çalışmalar. Gelmek istiyorsanız sizler de vakit kaybetmeden buyurun çıkın gelin. Tekrar çık gel amca, değil mi? Gel şöyle. Aa, burada da kebaplarımız varmış. Tam cağ kebabın karşısında. Hı hı. Şöyle. Asıl yemek burada. Araya bir geçebilir miyim? Hemen şöyle bir selam vereceğim.
Abi senin üç tane Adana değil mi?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım, teşekkür ederim.
Kaçta başladınız çalışmaya?
Valla sabah dokuz buçuk on gibiydi başladığımızda, hala devam ediyoruz.
Devam ediyor. Peki yeterince et var mı? altı yediye kadar çık.
O var var var, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tedarik ederiz abla.
Tedarik ederiz. Kolay gelsin.
Sıkıntı yok. Sağ ol, teşekkür ederim size de.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun kebap alın.
Teşekkürler. Geleceğim birazdan. Evet. Bu kaç kilo?
Bu kaç kilo?
He, kaç kilo? yüz kilo mu?
Aa, aşağı yukarı doksan yüz kilo arasıydı.
Kaç metre? Bu bir, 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 bir buçuk var değil mi böyle uzunluğu?
Bir buçuk, bir yirmi falan.
Bir yirmi falan.
Evet.
Yeter değil mi? İnsanlar şimdi bu yayını izleyecekler.
Bir daha, bir daha var. Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Bundan bir tane daha var.
Bana tamam, bana kalmaz diye korkmayın.
Bak orada bekliyor.
Çıkın gelin, Aziziye Camisi'ndeyiz. Cağ kebabından tutun kebaplara, poğaçalardan böreklere, tatlılara birçok çeşit yemek var. Farklı farklı lezzetleri tadacaksınız ve e, buradaki yapmış olduğunuz bağışlar, harcamış olduğunuz paralar Türkiye'deki depremzedelere ulaştırılacak. Yayını buraya kadar izlediyseniz lütfen like yapmayı unutmayın. Paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça